Evet. Selena'nın üç küçük neler yapıyor acaba? Hmm, ders çalışıyorlar. Sanki anlıyorlar da çalışıyorlar ya. <laughs> En iyisi şunlarla biraz uğraşayım. Hmm. <laughs>
Ya Nazlı sırası değil şimdi, ders çalışıyorum, görmüyor musun?
Ya abla ben bir şey yapmadım, ne diyorsun?
Oradan nasıl atsın bunu oraya ya? <laughs> Neyse dur bakalım başka neler yapabiliriz. <laughs> Evet evet. Hmm.
Selam kızlar.
Selena?
Ders mi çalışıyorsunuz?
Evet. Sen ne yaptın? Burak Hoca'dan bir haber var mı?
Bu ara ben bu kötü şansla, yani bırakın Burak'la barışmayı, hayatta en gıcık olduğum tiplerden biri bana evlenme teklifi etti.
Aa, kim? Yoksa Alamet Hoca mı?
Yok, bu alametten daha gıcık biri.
Alamet Hoca'dan daha mı gıcık?
Emin misin?
Yani hayret, dünyada Alamet Hoca'dan daha gıcık bir insan bulunduğunu düşünmezdim.
Doğru, yani siz de haklısınız. Dünyada sizin için Alamet Hoca'dan daha gıcık olacak az insan var. Ama zaten benim bahsettiğim adam dünyalı değil, Gama gezegeninden biri.
Gama gezegeninden mi?
Evet kızlar, Gama gezegeni faşist bir diktatör tarafından yönetilen evrenin en karanlık gezegenlerinden biridir. Ve Gama gezegeninin prensi de bana evlenme teklifi etti. Yani evlenelim diye tutturuyor.
Aa, sen ne dedin peki?
Hayır dedim tabii ki. Yani şimdilik geçiştirdim işte ama.
Ama ne?
Kızlar, yani Giro biraz psikopattır. Sırf evlenme teklifini reddettim diye dünyaya bir kötülük yapabilir.
Nasıl bir kötülük yapabilir ki?
Gama gezegeni savaş teknolojilerinde en ileri olan gezegendir. Ve son teknolojiyle üretmiş oldukları bir füzeye sahipler. Füzeleri Samanyolu'ndan şu anda dünyaya yönelmiş durumda. Yani dünyayı yok edebilirler.
Ama bu çok kötü.
Ya evet. Ya sırf sen onun evlenme teklifini kabul etmedin diye nasıl böyle bir kötülüğü yapmayı düşünebilir?
Giro keşke bizim sınıfta olsaydı. O zaman Alamet Hoca onu duvara çarpardı şu yüzyılın deneyini anlatmak için.
Aa, kızlar bir dakika. Dünyayı nasıl kurtaracağımızı buldum. İsviçre'de yapılacak olan deney. Bu dünyanın Gamalıların saldırısından kurtuluşu olabilir.
Nasıl yani?
Aa doğru, ben anladım galiba. Eğer bu deney gerçekleşirse füzenin görüş sistemi bozulabilir. Hani böylece Gamalılar için dünya görünmez bir gezegen haline gelir, değil mi?
Aynen öyle. Kızlar, deney ne zaman başlayacak biliyor musunuz?
Yarın başlayacağı yazıyordu.
Yarın. Güzel. Ama Güray evlenme teklifini kabul etmem için bana yirmi dört saat süre verdi. Yani bu durumda zaman kazanmalıyım.
Ya Selena, yalnız bir sorun var. Ya dünyada bu deneyin gerçekleşmesini istemeyen bazı gruplar var. Ya onlar bir şey yapıp deneyin gerçekleşmesini engellerlerse?
Doğru. O zaman kızlar bu durumda yarın İsviçre'ye gidiyoruz ve deneyin başarılı bir şekilde tamamlanmasına yardım ediyoruz.
Tamam Selena.
Anlaştık.
Yaşasın. Yarın İsviçre'ye gidiyoruz.
Nazlı o kadar sevinme. İsviçre'ye çikolata yemeye gitmiyoruz. Önemli bir görevimiz var.
Beslemeler! Gelin buraya. Yapılacak işler sizi bekliyor. Gelin buraya.
Ay, galiba ondan önce daha önemli bir görev var.
Evet, mesela sehpaların tozunu Aslı yenge istiyor diye altıncı defa almak gibi.
İsviçre'ye giderken Aslı yengeyi de götürelim mi? Onu da orada bırakıp geliriz.
Bir de Alamet Hoca ile Kıvılcım'ı da götürelim.
Evet, Almula'yla kızını da götürelim, çok iyi olur. Aa, kızlar, bu tablo hep burada mıydı?
Ben de ilk defa gördüm.
Kesin Aslı yengenin dedesi falandır.
Ya zaten bu surat ancak onun sülalesinden çıkar.
Hı. Diye size derler. Ben size matematik dersinde sorarım nasılsa. Ama önce şu yüzyılın deneyini nasıl baltalayabilirim onu araştırayım. Madem Giro'nun dünyayı yok etmesi için o deneyin yapılamaması gerekiyor, yapılamayacak o zaman. <laughs>